Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizler için Demet Özdemir kimdir? Bunu araştırdım. Şimdi videomuza geçelim. Demet Özdemir yirmi altı Şubat bin dokuz yüz doksan ikide üç çocuklu bir ailenin en küçüğü olarak Kocaeli'de doğdu. Annesi ve babası ayrıldığı için annesi ve ablasıyla İstanbul'a taşındı. Özdemir bir röportajında belirtti. Babasının ilişki üzerinde yıllarca görüşmedik ama kısa süre önce barıştık. Fakat hiçbir zaman bizden nefret ettiğini ya da sevmediğini düşünmedim. Sadece çok inatçıdır. Bengü'nün dans ekibinde yer alıp daha sonra Efes Kızları kadrosunda dans etmeye başladı. iki bin on bir iki bin on üç yılları arasında stüdyo oyuncularında yürütülen eğitimlere katılarak iki yıl boyunca oyunculuk eğitimi aldı. Mustafa Sandal'ın Ateş Et ve Unut adlı klibinde yer alan Demet Özdemir ilk T V deneyiminde ise iki bin on üç yılında Fox T V'de yayınlanan başrollerini Esra Ronabar ve Murat Han ve Ekin Koç ile paylaştığı Sana Bir Sır Vereceğim adlı dizide Aylin karakterini canlandırdı. Daha sonra Kurt Şehit ve Şura adlı dizide Alya karakterini canlandırdı. Sonra Tut Sözünü adlı sinema filminde ise Demet karakterini canlandırdı. Star T V'de yayınlanan başrolleri Yusuf Çim ile birlikte paylaştığı Çilek Kokusu adlı dizide Aslı karakterini canlandırdı. Daha sonra Bengü'nün Hodri Meydan şarkısının klibinde oynadı. iki bin on altı Haziran ayında, e, Fox T V'de yayınlanan No üç yüz dokuz adlı dizide Lale karakterini canlandırdı. iki bin on yedi yılında Burak Asak'ın yazıp yönettiği Sen Kimle Dans Ediyorsun filminde Aysel karakterini canlandırdı. iki bin on sekiz yılında Star T V'de yayınlanan Erkenci Kuş adlı dizide Sanem karakterini canlandırdı. En son olarak da Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde Zeynep karakterini canlandırıyor. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.